Hepinize merhaba dostlar. Şimdi yılbaşı için Ayvalık'a gidiyoruz. Ben de bayağı uzun süredir vlog çekmeyi planlıyordum ama bir türlü başlayamadım.
Maalesef.
Çok yoğun işlerim oldu işte. Kedilerin kumlarını temizledim, valiz hazırladım falan filan. Bunları hazırladık.
Kendinizi tatile çıkmış gibi hissediyorsunuz mu?
Ben bir şey diyeyim mi? Çok yaz hissediyorum şu an sarma yediğimiz için.
Değil mi?
<laughs>
Ne sarma mı?
Şimdi apartmanımıza geldik ve annem Noel ruhu hissetmemiz için <laughs> sarımsaklı çam ağacı ve süslerimizi getirmiş. O yüzden şimdi onları çıkartıyoruz. Sonra marketler kapanmadan alkol almamız gerektiği için acil koduyla <laughs> Malko'yla Migros'a gideceğiz. Oraları da size çekerim alacaklarımızı. Ve size tekrar şu salak köpeği göstereceğim.
Ya bu çok tatlı, bu çok tatlı.
Kuzen tanı. Aa, bu ne? Sen burada mı oturuyorsun? Şimdi markete gidiyoruz. Bu kadar. <laughs>
Süremiyoruz diyor.
Şimdi hepinize merhaba tekrardan dostlarım. Eve geldim. Birazdan işte yılbaşı ağacını süsleyeceğiz. Yani 31 Aralık ve saat böyle 8-7 falan ama İzmir'deki evi kurmadık bu arada. Bu durum beni gerçekten çok üzüyor. İşte annem de sarımsaklıya hani getirmiş Kuşadası'ndaki ağacımızı işte biraz yılbaşı ruhu hissedebilmek için. Öyle, o yüzden şimdi bir işte o işlere girişmeden makyaj yapayım dedim. Turuncu yapacağım tabii ki makyajımı ama şey gibi düşünmeyin. Yani turuncuyum diye turuncu yapacağım. Bunu genelde yani gerçekten ne giyersem giyeyim genelde bu makyajı yapıyorum. Kapıyı kapatayım, çok ses geliyor olabilir. Hop. Şimdi saçımı tarayarak başlıyorum. Bir de şey yapacağım. Yani aslında çok fazla şey getirdim ama çok da bir şey sürmeyeceğim galiba. Hatta tek renk bir tane turuncu farımı süreceğim. Öyle yani çok fazla bir şey size hayal kırıklığına da uğratmak istemem ama yapmayacağım galiba. Göz altında bu arada çoktan turuncu kalem var. Bunu tekrar yenileriz. Şimdi fırçalarımı açmayı unuttum. Şu bir tane benim biliyorsunuz ki en çok sevdiğim turuncu farım Flormar'ın bir tane tekli farı. Gerçekten pigmenti aşırı iyi size. Hani anlatamam yani ne kadar iyi bir far olduğunu şöyle göstereyim. Bu gerçekten aşırı iyi ama acaba bunu mu sürsem ki?
Tamam, bunu iki, o zaman bir dakika turuncu tonları yapalım biraz. Normalde sadece şu NYX'in Ultimate Shadow paletinin şu turuncusunu kullanmayı düşünüyordum. Çünkü bu gerçekten çok güzel duruyor göz kapağında. Hani böyle daha sade olur gibi düşünüyordum. Ama dude, yılbaşı gecesindeyiz. O yüzden biraz diğerini kullanıp böyle parlatıp rengi falan koyulaştırabiliriz. Ten makyajıyla başlayalım o zaman. Sanki saçımı boyadıktan sonra mı gözüme böyle gelmeye başladı ama yoksa hani gerçekten mi böyle bilmiyorum. Ama sanki bir ten rengim açılmadı mı? Böyle bir bilmiyorum. Artık kışa girmemizin etkisiyle de olabilir ama sanki bir daha açık tenli bir insanmışım. O kadar bu arada hiç profesyonel olmayan hareketler yapıyorum ki. Bilmiyorum nereyi bulduysam sürdüm işte, neyse. Fırçayla dağıtacağım. Süngerim yok ya. Hep niyet ediyorum aslında şey. Gerçekten ne zaman Gretz'e ya da Watsons'a girsem <coughs> şey almanın hayalini, yani bunu bir düşünüyorum her seferinde. Sünger, şu pembe şeyin adı neydi ya? Beauty Blender almayı düşünüyorum. Ya da işte herhangi bir farklı bir markada olur yani. Ve hiçbir seferinde almadım ve hani 10 liraya falan bulduğum anlar vardı. Yani salak mısın, al işte zaten her türlü kullanacaksın yani. Ama işte bilmiyorum. Hiçbir türlü nasip olmadı. Ben de bu fırçayı kullanıyorum. Bu fırça da bu arada daha uzundu ama kırıldı şuradan sonrası. O yüzden böyle küçük idare ediyoruz. Ama gerçekten kullanması daha rahat oldu. O yüzden bir bakıma daha iyi. Bir de unutturmayın bana göz kapaklarımı. <laughs> Unutturmayın bana. Göz kapaklarıma da şey süreceğim. Umarım bunu unutmam. Kapatıcı süreceğim. Çünkü turuncu biraz açık bir far. O yüzden işte. Bir de rengin daha iyi. Bunu hep unutuyorum. Unutmadığım zamanlarda da farım hep çok güzel oluyor. Ama yani bir kere falan bunu yapabildim daha önce. Ay, turuncu saçlı halime gerçekten hala alışamadım. Yani çok garip, hiç ben değilmişim gibi geliyor. Neyse, ben bunu ara ara böyle bu fırçayla yüzümü şey yapmayı, blendlemeye devam edeceğim. Yüzüme başka bir şey yapmayacağım galiba. Yüzüme yapacak başka bir şeyim yok. Allık en son süreyim. Yani allık da değil de ruj da atacağım biraz. Tamam, o zaman göz makyajına geçelim mi? Heyecanlıyım. Şimdi sahip olduğum fırçaları biraz size göstermek isterim. Yani ne kadar zor şartlarda makyaj yaptığımı size biraz göstermek isterim. Şu 3 tane küçük var, bir de bu büyük var. <clears throat> Genelde bütün farlarımı bununla sürüyorum. Özellikle dağıtacaksam yani ilk katı falan. Aa, göz kapaklarıma şey sürmedim. Kapatıcı sürmedim. Tamam. Bu hareketi nasıl yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok ama idare eder gibi. Of, hadi bakalım. Acaba şeyi buradan mı yapsam? Her sene yaptığım yılbaşı konuşmamı buradan. Evet, hadi öyle yapalım. Hem de siz sıkılmayın. <coughs> Okey, devam ediyorum. Şimdi şöyle, 2020 konuşma aslında bir tekrardan izlemek istiyorum. Hani ne umutlarla 2020'ye girdiğimi bir görmek istiyorum. 2021'den gerçekten beklentim de çok beklenti açıkçası şey yapmamayı öğrendim. Yani beklentiye girmemeyi öğrendim bir kere bu yıl. O yüzden çok da böyle büyük bir beklentim yok. Ama sonuçta çok radikal bir değişiklikle başlayacağım 2021'e. Ve hani işten ayrılacağım 15 Ocak'ta. Bilmeyenleriniz olabilir diye buradan söyleyeyim dedim. Ve oradan sonra tamamen sosyal medyada yapmak istediğim işlere hani başlamış olacağım. Çünkü daha önce de bu konuda konuşmuştum sizinle. Hani private hesabımdan çok fazla etkileşim almaya başladığımla ilgili. O yüzden de hani bu işi biraz daha Türkiye çapına taşımak istiyorum. O yüzden de main hesabıma influencer'lık yapmaya başlayacağım main hesabımda. <laughs> Yani böyle planım var en azından ve YouTube'da tabii ki. Hop. Kim bilir belki bu video YouTube'da olur. Ah! Neyse. Şimdi bu arada fırçalarımın hepsini sabah dedim ki bir akıllılık yaptım sözde. Hepsini temizledim. Çünkü hepsi şeydi, pisti. Ve onları yani hiç kurumadan şey koyduğum için, çantaya koyduğum için hepsi ıslak kalmış. O yüzden çok bir garip oldu, bilmiyorum. Bu arada çok iyi oldu ya. Bu farın rengini çok beğeniyorum. Bu arada tam benim sevdiğim turuncu bu. Bununla da şeyi alıyorum. Bu Flormar'ın tekli farının turuncusunu alacağım. Onu da böyle katlanma bölgemden göz kapağımın üstüne doğru biraz yapmayı düşünüyorum. Umarım güzel olur. Sonra şu daha iyice küçük olanı alıp bununla kirpik dibime bu fardan süreceğim ya da açık olandan mı sürsek? İkisini birden süreyim. Ay çok güzel oluyorum. Ya göz kapağımdaki far bana yeterli gelmedi bu arada. Bunun üstüne tekrar açık rengi farı geçiyorum. Bir de kirpik dibime değil göz pınarıma sarıyla açacağım, aydınlatacağım. Tamam, 2021. <laughs> 2021 işte dediğim gibi hani biraz gerçekten bu konularda umarım istediğim şeylere ulaşırım ve bir şeylere başlamış olurum. Çünkü kendimde daha farklı bir gelecek göremiyorum hani açıkçası söylemek gerekirse. O yüzden benim için bayağı iyi olur. Sıkıldım genel olarak hayattan. Yani arkadaşlarımı çok özledim. O yüzden gerçekten 2021'de yani sürekli arkadaşlarımla falan olmak istiyorum. Yani gerçekten sürekli onlarla takılmak istiyorum. Hepsini çok özledim. Yani şu an adını saymaya başlasam çok ayıp olur. Hepsini unuturum ama yani bütün arkadaş gruplarımın hepsini çok özledim. Çünkü gerçekten çok uzun süredir hiçbiriyle görüşmüyorum. O yüzden 2021'de arkadaşlarımla daha çok görüşmek istiyorum. Ve akademik olarak hiçbir şey dilemiyorum. Akademik olarak hiçbir isteğim yok genel olarak hayatta.
İşte sosyal medyada biraz işlerim güzel giderse bayağı iyi olur. Maddi olarak da bir şey dilemiyorum. Maddi olarak çok şükür her ihtiyacım var şu anda. Gerçi maaşım kesin. <laughs> Yani maaş alıyorum şu anda. O beni bir yandan çok rahatlattı ama yine de çok muhtaç kalacağımı hissetmiyorum yani bir paraya ya da hani of keşke işi bırakmasaydım ne güzel para alıyordum diyeceğimi zannetmiyorum. Çünkü çok öyle bir tatmin de almıyorum şu an hani para kazanıyor olmaktan. Tabii ki çok fazla şey nasıl desem elime verdi. <laughs> Bu böyle denmez ama yani çok fazla imkan sağladı bana. Mesela son maaşımla robot süpürge almayı planlıyorum. Çünkü bizim evin bence en büyük ihtiyaçlarından biri bu. İşte hani bütün gardırobumu mesela baştan yeniledim. Blazer mit aldım, bot aldım falan filan. O yüzden bayağı iyi oldu ama sonrasında da hani bir sıkıntı çekeceğimi düşünmüyorum. Umarım olmaz yani. Ay çok güzel oldu. Neyse şimdi kirpik kıvıralım. Mesela okullar açıldı. Ya çok bu arada yani sığ bir şey oluyor. Gerçekten 2020 gibi bir yıldan çıktıktan sonra hani bunları mı bekliyorsun diyebilirsiniz ama bilmiyorum yani işte hani okulla başlamak güzel olabilir İstanbul. Bir kere evet düşününce İstanbul'a taşınacağım. Yani şey çok garibime gidiyor bu arada 2020 ile alakalı. Mesela 2020'ye başladığımda lisedeydim resmen. Şaka gibi yani. Şu an lise gerçekten çok uzak ve çok küçük geliyor. Sonra bir dönem Kuşadası'ndaydım, Sarımsaklı'daydım, bir ay Davutlar'daydım. Şu an işte çalışıyorum falan. Gerçekten çok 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 farklıydı yani. Böyle gerçekten 4 ayrı yıl gibiydi. 2021'de büyük ihtimalle öyle olacak. Çünkü yine karantinada başlayacağım. Sonra İstanbul'a umarım taşınacağım. Bir de biraz gerçekten işe başladığımdan beri gerçekten yoruldum. Yani böyle her gün işe gidip gelmekten ve hani böyle o samimiyetsiz de değil ama hani yine senden büyük bir sürü insanla çalıştığın için sürekli şeysin böyle. İşte Melih Bey, Ayşe Hanım <laughs> falansın böyle. Hani o ilişki beni biraz yordu artık. Tamam şimdi son zamanlarda yani yapmaya başladığım bir şey dudağıma far sürmek ve çok hoşuma gidiyor. Şimdi şu şeyi süreceğim. Açık renk olan farı süreceğim. Çok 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 güzel oluyor. Gerçekten çok beğeniyorum. Ama ıslak olduğu için o kadar bir işe yaramadı ki şu an. Başka bir fırçayla sürmeyi denesem mi? Var mı daha kuru bir fırçamız? Ben şu an kameradan göremiyorum ama aynada turuncu gibi. Tamam turuncu. Son birazcık daha. Turuncu hiçbir zaman yeterli değildir dostlar. Bunu sakın unutmayın. Şimdi allık süreceğim. Benefit'in Red On rujunu kullanıyorum. Hala var mı hiçbir fikrim yok. Bunu 2-3 sene önce bir tane yılbaşı çekilişi, Benefit'in çekilişinden kazanmıştım. O yüzden Instagram'daki çekilişlere olan inancım hala bitmedi.
Tamam, galiba bitti. Sanırım yapacak hiçbir şeyim kalmadı cidden. Şimdi takılarımı zaten sabahtan takıp geldim. Öyle. Tamam, makyajım tamam. Yoksa çok güzel gözüküyorum. Kendimi çok beğendim.
Bizim için değil. Şöyle masaya koyalım.
Bebek ya, bebek.
Ne yaparsan yap abi. Ağaç
Küçük bebek.
Yer. Ya ben herkes diyor. Isırdı hayvanları yavrum.
Çok nadir.
Dostlar bittim, gözün aydın bittim, helal olsun gerçekten. Yılbaşına girdik, şu an 2021'deyiz. Ama gerçekten çok da bir şey çekmedim çünkü hiç de bir şey de yapmadık bir yandan. Ve yani mücbir sebeplerin yılbaşı programını izledim. Hiç de eğlenmedim de izlerken. <laughs> O yüzden işte şimdi artık daha fazla dayanamayacağım. İşte makyajımı sileceğim ve yüzüklerimi çıkaracağım. İlk defa bir yılbaşı için bu kadar heyecansızım. Hani gerçekten böyle şey oldum yani, saat 12 geçse de uyusam <laughs> falan hani. Fındık geldi, fındık kız. Ben de diyorum kim kapıyı açtı? Gerçekten hiçbir böyle hevesim, bir şeyim yok galiba yeni yılla alakalı. Ne bileyim, platonik sevdiğim birisi vardı, artık onu da sevmiyorum. Gerçekten geriye hiçbir şey kalmadı heveslenecek şu hayatta. Ya bak şu an tamam 2020 özeti biraz bir kere. Ve sonra dünyanın sonu geldi neyse ki. Ve şimdi buradayız işte. Ve ay! Ups, kedi saldırısına uğradım. Bilmiyorum, genel olarak hayatımın en iyi yanıydı. Fındık. Ah, tamam, özür dilerim. Pati yemekten kıl payı kurtuldum. Tamam, genel olarak böyle ya, bilmiyorum işte, benim gerçekten herkesin aksine ve yani linçlenmeyeceksem eğer 2020 gerçekten çok iyi bir yıldı. Bilmiyorum. Tek işte bilmiyorum, karışık bir yıldı ve çok fazlalı bir yıldı ve Öyle bu kadar diyeceklerim galiba. Umarım 2021 diyebileceğim bir şey yok yani. İşte 2020'yi aratmasın <laughs> yeter gerçekten Çığ'ın dediği gibi. Ama yani çok aratacağını da zannetmiyorum işte, anladınız mı? Bence bundan sonrası normal devam edecek işte. Hepimizin aklı başına gelmedi mi sizce de yani? Hepimiz bazı şeylerin farkına vardık falan filan. O yüzden bence bundan sonrası normal gider diye düşünüyorum. Hepinizi öpüyorum ve çok seviyorum. Bu kadar, sizi seviyorum ve öpüyorum ve mutlu yıllar. Ve nice beraber yıllarımız olur umarım.